Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için muhteşem bir fragman geliyor. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Eda Yıldız ve Serkan Bolat'tan gelen muhteşem öpücüklü sahneler sizleri bekliyor olacak. Birbirinden romantik görüntüleri görünce çok şaşıracaksınız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 27. bölüm 2. fragmanı artık gelmek üzere. Sizleri muhteşem kareler bekliyor olacak. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Muhteşem bir bölüm, muhteşem sahneler yine gerçek olacak. Eda Yıldız ve Serkan Bolat'ın kavuşma sahneleri olacak. Birbirine sarılma sahneleri herkesi şaşkına çevirecek. Olaylarla dolu, maceralarla dolu, aşkla dolu bir sahne, bir bölüm sizleri beklemekte. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Gelecek videolarımı kaçırmayın ki sizler için çok güzel bir fragman karelerini paylaşacağım.